Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün biliyorsunuz AVM'yi çıkarttık. AVM'den bize materyal vermedi. 200'e kadar çevirdik. Maskara nereden çıktı ya? Godzilla AVM'yi 200'de verdi. Materyali kasamadık. Sonra Bizon'dan 3 tane çıkarttık. AVM'den bir tane verdi. 200 dediğimizde bir tane veriyor ya yandan. Maskara bende 2 senedir var ve 3 seviye, daha 4'leyemedim. Bir materyal lazım. Hemen envanterimize geliyoruz. İnşallah çıkar abim, inşallah. İnşallah, temennimiz o. Şurada 3 tane materyalimiz var. Bize bir tane lazım. Bak, atölye, laboratuvar, sendeki maskara. Bak şuna 4. Şuna bir tane lazım ya. Siz göremiyorsunuz orada webcam olduğu için. Bir tane lazım. Giriyoruz. Bizon'un gitmesine 10 dakika var. Ben Bizon'da %84 yaptım. İnşallah ya bir onlu da verir ya da garanti kutudan verir, vermezse artık bir sene daha bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Önce şuradan 1000 UC'mi alayım bir. 1000 UC'mi aldım. Geldim. Dayı bir shop diyorum. Aman askeri sandık diyorum. Bir şurada askeri sandıkla bir kötü şansımı bir atayım. Ben buna inanıyorum. %100 inanıyorum. Burada kötü şansımızı attığımıza. Bu arada Discord'da takipçilerim var. 3-4 tane. Hem ekipten hem takipçilerim var. Aynı odada da şu an full HS klanı var. Şimdi dur. Sandığın gitmesine 10 dakika var. Bir Roxin, sadece sen sesi aç abim. Sadece sen sesi aç. Sana çok merak ediyorum.
Sana çok merak ediyorum.
Bu ismi nereden buldun Roxin? Klan ismi Full HS ne? Ne demek? Full HS mi atıyorsunuz siz?
Abi şimdi ambarda 3 HS atınca full HS oluyor işte öyle.
Roxin kapat. Kapat. Yayınlarda hiç HS atamıyorlar ama bana. Kapat. Daha demin ortalama bir saat önce 1 vs 3 attım bunlara. Kapat. Kapat kapat, sesini kapat, konuşma. Senin konuşmaya bir gram hakkın yok. Kapat. Şimdi biz ona geldik. Bir askeri sandıkta kötü şansımızı bir 4200 BP daha harcayalım. Harca harca harca. Kötü şansımızı attık. Geldik. Şimdi ben bunda onlu vurduğum anda otomatik zaten yüzleniyor da ben bir tane tekli vurup ondan sonra onlu vuracağım. Şöyle 10 gümüş para verdi. Dayı bana bak. Bak. Şundan ver. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bak şundan. Şundan ver. Hem onludan ver hem garantiden ver. Bir tane fazla materyal göz çıkarmaz. Biz şimdi onlumuzu bir vuralım.
Tamam, bomboş verdin. Şimdi %100. Bak materyal ver, materyal ver, materyal ver. Yes be! Aa! Lan bir an boya gelecek diye var ya. Şu onlu çok kötü geldi. Bak bir şey geldi. Bak, yemin ederim benden daha çok seviniyorlar takipçilerim. Şu an Discord'da kimler var hemen bir bakayım. Vallahi geldi. Discord'da kimler var? Roxy var, Yusuf var, Tarzan Yusuf, Tarzan Star var. Sonra full burada da bir Roxy var. Bunun ismi de Full HS Roxy. Aa, bu Roxy, o öbürü şey Full HS Roxy. Ne işte yeni nesil değişik isimler koyuyorlar ama olsun, güzel. Ben beğeniyorum. Botlar ama botsunuz. Dur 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 abim. Şunu gönder klana ya, görsünler ya, benim çıkarttığımı görsünler. Bu arada Roxin, Lokko, Kairox abim, bu arada açtığım onlu berbattı yani. Bir kere bile dönmedi. O an orada bir ümidim, bak o an orada bir ümidim gitti ama burada dur, etkinlik bekle. Maskarayı yükselteceğim. Gençler burada telefon çıkartabilirsiniz. Şunu alalım. Hemen ben bir aldım. Hemen şuradan isabetli şutumuzu vuralım. Belki telefon çıkar videoda da. Çıktı bak, şu an çıktı. AG'ye tüküreyim seni. Şunu paylaş. Yo. Bunu nasıl paylaşıyorduk lan? Aa, her neyse çıkalım. Başka burada bizim bir şeyimiz var mı? Çevireceğimiz. Bunları çevirdim diye biliyorum da. Çevirmişim. Maskarayı yükselteceğim şimdi. Hemen maskarayı yükselteyim. Ha dur. Dur öncelikle. Şurada neyi alırsınız? Discord'dakiler önce söyleyin bir. Kıyafet değil mi? %100 kıyafet. %100 kıyafet. %100 kıyafeti dediğiniz için kıyafeti de aldım. Ayrıyeten 2 tane sonra kafasını da alacağım. Kafasını da şöyle alacağım. Uzak doğulu şu efendim abim söyle. Bir el arenamız var değil mi? Bir el arenamız var. Uzak doğulu kız setini yaptığımızda da kıyafetin kafasını da alıyorum. Çantaya ihtiyaç yok. Çanta zaten var bizde. Kaç tane çanta? Ha, sanki hepsini kullanıyoruz. Kafasını da alacağım. Bu seti ben de beğeniyorum. Beğenenler var. Ben de bunu beğeniyorum. Bunu aldım. Nasıl? Roxin, İbo, Ömer, Kairox, Lokko. Güzel değil mi?
O kadar iyi değil abi ama güzel yine.
Güzel. Ya abim ben beğeniyorum şahsen.
İyi abi.
Güzel güzel abi.
Kadın yapsan daha iyi olur.
Buna bir de şunu takalım ya.
Gayet iyi abi.
Bak şu da oldu ha. Şöyle dursun. Pembe var ya.
Aynen.
Tamam biz dur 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 dur. Atölye. Oğlum 2 senedir yapamadığımızı. Dur aman AVM abi. Yok dayı AVM yükseltmeyeceğim. Aman ha. Şşş. Aman aman aman. Lan oğlum ölüm duyurusu veriyorum. Dur Allah aşkına bekle. Vallahi geliyor, bekle dur. Bekle. Dur bekle. Şunun ikisini bekle. Dur bekle, ben bunları şöyle. Bunları nasıl alacağım ya böyle ikisini bir. Bunların ikisi her neyse. Şöyle. Dur. Kendimi şöyle şuraya koyacağım YouTube, bekle. Lan ne oldu lan buna? PNG'yi üstü alacağız. Dur pardon. Ha. Yükseltiyorum. 2 sene sonra. 2 sene sonra. Bak 2 sene sonra. Bak ölüm duyurusunu aldık. Bak 2 sene sonra. Dur lan kameramızı düzeltelim bir. 2 sene sonra ölüm duyurumuzu aldık. Bir arenamız var. Var abim var. O Allah'ın emri. Bak şunu bir ayarlayabilirsem. Şu an ayarlı mı kamera? Ayarlı değil mi? Ayarlı. Hemen bir Allah aşkına bir şey yapabilir miyiz? Dur dur mühim arena yapacağım, bekle. Ve hemen bir arena, hem de yeni arena yapacağım, dur. Şöyle ben bir yazsanayım arkama. Şu maskarayı bir göremedik ya. Ah, şu oyun bile izin vermiyorsun oğlum. PUBG nasıl bir şeysin ya? Bir izin ver bizi, bir sal, bir deneyelim, bir bakalım. Nasıl bir şey bir bakayım. Bir kendimde göreyim, tamam başkalarını da gördük, bir kendimde. Şuna bir bakmak istiyorum artık.
Marked a location. Marked a location.
Tamamdır abi.
Bakalım Tarzan'ın rıfkılığı nasıl olacak? Hadi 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 hadi.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim abim.
Team match. Team let's go. Let's go.
Daha ileri sizin olsun abim.
The blue team has scored for the first time.
Oğlum adam yok.
Enemy down. Target down. Reloading.
Oy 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 oy.
Ananı satayım.
Ya abi çok iyi ya.
Abi harbiden efsane ya.
Çok iyi değil mi? Bir bak. Bir bak. Lan adamı OBS'ten gördüm ha. O beni niye öldürmedi lan o başta?
Bir de bu abime saygısızlık yapılmaz.
Sana bir şey diyeyim mi? Abi. Bundan sonra M416 full. Full soldalar bu arada.
Abi şu an botun dalgaya geçiyor.
Kendi bombamına da canını azaltmazsın ya. Kendi bombama canımı azalttım ha bu arada. YouTube nasıl YouTube? Şu an
Killing spree for the red team.
içimdeki bu sevinci, bu şeyi bak bilemezsiniz. Abi hayvan gibi bunlar ya. Maskaramın tadına varamadım ya.
Tek gezmiyorlar ki abi. Tek gezmiyorlar.
Oğlum bunlar bir de.
Oğlum bunlar.
Abi ben
The red in the lead.
Nice shot. Expired. Reloading.
Oo.
Oy abi şu. Abi harikasın maskara.
Target down.
Killing spree for the red team.
Harikasın maskara. Harikasın sen, harikasın.
Watch out! Watch out!
Ya yam yam gibiler ya. Basiden çıkmıyorsunuz oğlum, nasıl oyun oynuyorsunuz ya? Bir şey diyeyim mi? Çıkma basiden ya. Çıkma bak, ben böyle oyunculara tırt oluyorum ya.
Dead. Expired.
Böyle oyunculara tırt oluyorum ya. Çıkma çıkma. Çıkma. Çıkma ya. Şu maçı alalım, çıkma.
Marked a location.
Arabikler var ya var ya. Harbi can sıkıcısınız ya.
Nice shot. Expired. Reloading.
Çıkma. Verme şu maçı ya.
Abi 3 kişi.
Killing spree for the blue team.
Abi bunlar abi çıkmayın deyin abi botlarla uğraş.
Abi eğilmiyorlar ya.
Kanka ileriye gitmeyin diyor.
Tamam abim, biz buradayız. Biz burayı savunuyoruz. Ben ölmedim daha.
Yok abi sana demiyorum.
The losing
Bir şey
Mark the location. The blue team doesn't have a lot of time left.
Ya arkadan gelmiş ya. Oy şu maskaranın.
Kanka ölmeyin kanka, hadi ölme.
Ölme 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 ölme. Ölme, açılma açılma. Açılma açılma açılma, gitme.
Gitme 4 numara gitme.
Gitme, pus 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 pus. Gitme abim.
Kanka gitme diyor.
Ya gitme diyoruz abim. Gitme.
Red team victory.
Ya canınız sağ olsun.
Böyle dans ediyorlar ya. Abi delireceğim ya.
Ya yallah lan Arabik.
Kafamı oynuyorum.
Arabik yallah. Beğen atmayı unutmayın. Yallah Arabik. Elinize sağlık olsun. Sağlık olsun gençler. Sıkıntı yok. YouTube. Şu an ben bak harbi dur dur dur, şu günün linklerini çevirelim. Belki videoda bir şey daha çıkartırız. Dur. Hemen hemen hemen. Vermiyor musun?
UC'm varsa bir motor atsın.
Hemen şöyle. Ya bu da motor istiyor ya. Motoruna tüküreyim senin ya. Gümüş parçacığı verme de ne verirsen ver ya. Başka burada bizim çevireceğimiz bir şey var mı? Günlük rutinlerimizi yapalım. Hemen bak. Aa, yeni bir şey gelmiş. Yeni bir şey gelmiş.
Dünün
Yeni bir şey gelmiş.
Güzel.
Dur onu da bakalım. Diğer. Hemen şuradan. Hop.
Uy, çok iyi.
Hop. Bunları da alıyoruz.
Abi efsane.
Şöyle. Burada başka ne var? Başlangıç. Etkinlikleri kaçırmayın. Gençler. Haftalık giriş. Al dayı. Başka burada. Oğlum burada bir şey ışık yanıyor. McLaren bizi bekliyor biliyorum. Tamam. Bak buradan da 30 UC şeyi alabilirsiniz. Bak hemen verecek şimdi. Her gün alabiliyorsunuz. Tamam. Biz bir McLaren'ı çevirelim mi? Bir McLaren'da nerede McLaren'ımız? Bir kuponumuz var. 10 UC'yi. Şey bir verdi. Al dayı. Ver ver ver. Al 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 al. Hiç gerek yok. Al. Kaça çevriliyor? 60. Şurada biz 45 yaptığımızda ne veriyor? Belki 2 gelir ya. Bir 60 UC'ye çevirelim. 1 verdi. Al dayı. Ne var başka? Tam 60'ı çevirmeyeceğim çünkü yine bir 80 UC'lik şey verecek. Ne zaman bitiyor bu 30'unda? Bir defa da iki defa daha çeviririm ben bunu. 45'e şuradan şey alırım. Çantayı alırım mesela, çanta desenini. Başka da burada. Ha, şunu yapasım var bak YouTube. Şunu.
Bak şurada iki defa ücretsiz çevirmem var. 20 verdi. Bak buradan popülerlik klasik kupon parçacığı alabiliyorsunuz. Burada mesela 19 UC'ye çevriliyor. Mesela ben burada kaç yapmışım? 100 yapmışım. Ayın 20'sinde bitiyor. 5 gün var. Yapsak yapsak. Bir 5 çevirmek istiyorum ya. 90 UC harcayasım var. 60 40 40 40 güzel. 20 ne ya? Kaç oldu? 300. Tamam. Bir 90 daha çevireceğim. 40 40 20 lan 20 verme ya. Hiç 100 vermedin. 20 verdi. 440 oldu. Ben buna büyük ihtimalle kıyafetin birini alırım. Şimdilik dursun. Başka da bir şey yapmamıza gerek yok ya. Her şeyi yaptık. Yani buradaki etkinlikleri kaçırmayın. YouTube maskaramızı da yükselttik. Hayır. Aha. Bir şey gelmiş. Ha, al dayı hemen. Hemen al. Güzel. 3 tane premium parçacı alırız. Yani mantıklı. Güzel. Uy, güzel şeyler var. Ben bu kıyafete tek de atarım. İyi izleyin siz. YouTube görüşürüz. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay. Royal Pass çekilişine katılmayı unutmayın. Bay bay.